Çocuklar merhabalar. Bugünkü dersimizde rasyonel sayılar konusundaki problemleri daha iyi çözebilmemiz için hep birlikte makarna salatası etkinliği yapacağız ve problemleri bu sayede daha iyi bir şekilde çözeceğiz. İlk önce bakalım bizim ne kadar mısırımız var? 220 gram mısırımız var. Ezgi, bize 220 gramın 2 bölü 5'ini bulabilir misin? Bakalım 2 bölü 5 ne kadarmış? Ona göre mısırımızı alacağız. 500 gram garnitürün 1 bölü 10'u kadar koyalım Zeynep. Ne kadarmış?
50.
600 gram şu anda bizim salatamız var. 1 bölü 6'sı kadar koyalım. Bakalım 1 bölü 6'sı ne kadar yapıyor Elif?
100 gram.
Çocuklar makarna salatamızı tamamladık. Şimdi hep birlikte tadım zamanı.